Gel vatandaş Hadi. gel. Gel anam kesti babam dikti kaynanam topladı efendim. Gel çekeyim beni. <laughs> çek beni arkadaşım çek kesmeyecek. Bir milyon lira kavunun tarifi efendim. Anam kesti babam topladı efendim buyurun. Kavun kesmece kavun var efendim. Hoş geldiniz buyurun abi. Abi kesmece abi. Ay amına oğlum kavunu. Ay bana babam bir şey gidiyor. Ay yavrum böyle kesmeyecek. Anam kesti babam topladı gel abi gel. Kavunu güzel <laughs> mi turuk? Abi şeker. Kesin, elimi kestim baba elimi kestim. Evet. Diyarbakır'dan geldi efendim. Şu anda Diyarbakır'dan geldi. Evet, kesmece kavun var efendim. Bir milyon lira tane dağıtım yapıyoruz efendim. Bak efendim bak, bak. Bir milyon liraya efendim, bir milyon liraya. Bu aralı sikiyim bir <laughs> milyon <laughs> Senin toprağı diken namına koyayım <laughs> Gelme vatandaş, gelmez gelme diye ileri duran gördün, gelme vatandaş. vatandaş <laughs> gelme. <gülüyor>